Merhaba sevgili kardeşlerim. Allah'a hamdolsun Nur'a Yöneliş programımızda bir kez daha karşınızdayız inşallah. Geçtiğimiz haftalarda bildiğiniz gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakı ve yaşamı üzerine konuşmuş, kendimize Resulullah'ı örnek almaktan, onun öğüt ve hatırlatmalarına uymanın gerekliliğinden bahsetmiştik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine uymak, onun içinde bulunduğumuz dönem olan ahir zamanla ilgili verdiği müjdelere tüm kalbimize inanmak da çok önemlidir inşallah. Büyük İslam alimi, kıymetli üstadımız Bediüzzaman Said Nursi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi mükemmel bir üslupla anlattığı çok hikmetli bir sözünü aktararak başlayalım inşallah. Nasıl ki Kur'an bütün mucizatıyla yani mucizeleriyle ve hakkaniyetine yani doğruluğuna delil olan bütün hakaikiyle yani gerçekliğiyle Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın bir mucizesidir. Öyle de Muhammed aleyhissalatu vesselam da bütün mucizatıyla yani mucizeleriyle ve delaliye nübüvvetiyle yani peygamberlik delilleriyle ve kemalat-ı ilmiyesiyle yani mükemmel ilmiyle Kur'an'ın bir mucizesidir. Ve Kur'an kelamullah yani Allah kelamı olduğuna bir hücceti katiyasıdır. Yani sağlam, kesin bir delildir. Üstadımız bu sözünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleriyle ve mükemmel ilmiyle Kur'an'ın bir mucizesi olduğunu, Kur'an'ın da mucizeleriyle ve gerçekliğiyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın ona bahşettiği bir mucizesi olduğunu söylemiştir. Bugün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1400 yılı aşkın bir süre önce haber verdiği ve günümüzde de ardı ardına teker teker gerçekleştiğine şahit olduğumuz ahir zaman mucizelerinden ve bu mucizelere ülfetle bakmamamızın neden bu kadar önemli olduğundan, ülfetin insanlara yüklediği zararlardan, ahir zaman olaylarına ülfet gözüyle bakmanın İslam alemine neler kaybettirdiğinden ve bu ülfet perdesinin nasıl kırılabileceğinden söz etmek istiyorum inşallah.
Ülfet kelimesi bir şeye karşı kazanılan alışkanlık anlamına gelir. Sürekli muhatap olduğumuz değerlere karşı zaman içinde geliştirdiğimiz alışkanlıklarımıza ülfet duymak deriz. Ülfet birçok insanın belki de farkına bile varmadığı ama aslında hayatlarına olumsuz anlamda etki eden bir durumdur. Çoğu zaman insanları güzelliklerden uzaklaştıran bu manevi perde hayatın zevk ve lezzet alınacak detaylarını yok edecek bir unsur olarak karşımıza çıkar. Ülfetin en büyük etkilerinden birini içinde bulunduğumuz ahir zamanda görüyoruz. Biraz önce de söylediğim gibi Allah'ın son peygamberi olan sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaklaşık 1400 yıl önce detaylarıyla haber verdiği kutlu bir zamanı yaşıyoruz. Ahir zamanda neler yaşanacağı, hangi olayların gerçekleşeceği, hangi durumların oluşacağı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde hayranlık uyandırıcı bir detayla haber verilmiştir. Ve bu haberlerin tek tek gerçekleştiğine şahit oluyoruz inşallah. Ahir zaman alametlerinin ard arda gerçekleşmesi büyük bir müjde ve heyecan oluşturacak mucizelerdir. Çünkü dünyanın sonuna yaklaşıldığını, dünyanın son zamanlarına Hz. Mehdi aleyhisselam ve Hz. İsa aleyhisselam vesilesiyle İslam ahlakının tüm dünyada hakim olacağı kutlu bir zamanı bize müjdelemektedir inşallah. Bizler bu mucizeleri heyecanla izlerken Hz. Mehdi aleyhisselam ve Hz. İsa aleyhisselamın gelişini hasretle ve sevinçle beklerken bu harikalarla dolu zamana birçok insanın ise kayıtsız kaldığını, hatta alışkanlık yani ülfet gözüyle bakabildiğini görüyoruz. İnsan vicdanını tam olarak kullanmadığı takdirde gördüğü her şeye hemen alışabilen bir varlıktır. Allah imtihanın bir gereği olarak insan ruhunu telkine açık yaratmıştır. Bu nedenle bazı insanlar şeytanın etkisine çok çabuk girebilir ve çevresindeki harikalara karşı duyarsızlaşabilir. Allah'ın yarattığı, saymakla bitiremeyeceğimiz kadar çok çeşitteki nimetlere alışkanlık gözüyle bakabilen kişiler, ahir zamanda yaşadığımız mucizelere de kolaylıkla ülfetle bakabiliyorlar. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mehdiyetle ilgili haber verdiği tüm bilgiler son 30 yıl içinde ardı ardına gerçekleşmesine rağmen bu mucizeleri görmek istemeyenler de aynı ülfet perdesiyle gözlerini gerçeklere kapatmışlardır. Bu kişiler ülfet gözüyle baktıklarından Mehdiyet çağında olduğumuzu kuşkuya yer bırakmadan ispatlayan mucizelere yüzlerce açık, net ve delilde görmezden gelerek, duymazdan gelerek ve anlamazlıktan gelerek bakarlar.
Kimisi hadislerde, İslam alimlerinin sözlerinde bu yönde hiçbir delil olmadığı halde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın 100 yıl sonra geleceğini, kimisi 500 yıl sonra geleceğini, hatta bazıları binlerce yıl sonra geleceğini söylüyor. Bediüzzaman, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bir şahıs olarak geleceğini Risale-i Nur'da çok kapsamlı anlatmasına rağmen kimileri Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın şahıs olmayacağını, şahs-ı manevi olacağını iddia ediyor. Kimileri de görünmez bir Mehdi'yi anlatarak mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği Mehdiyet'ten çok farklı batıl bir inanışı ortaya koyarak Mehdiyet'i örtbas etmeye çalışıyorlar. Oysa ki insanların günlük hayatlarında karşılaştıkları doğa olayları ve siyasi gelişmelerin hepsinin bir sebebi vardır ve hepsi çok önemlidir. Bunlar Mehdiyet'in habercisidirler. Vicdanla bakıldığında bu konudaki ülfetin kırılmaması imkansızdır. Yaşadığı her anın, sahip olduğu her şeyin nimet olduğunu şuurunda olan bir Müslüman, gerçekleşen bu doğa olaylarına ülfet olmadan bakarsa, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği olayların yaşadığımız zamanda gerçekleştiğini hemen fark edebilir. Hicri 1400 yıl itibariyle son 30 yıl içinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği 150'den fazla olayın hepsi olmuş, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 150'den fazla mucizesi Allah'ın lütfuyla gerçekleşmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini kısaca özetlemek gerekirse, tam kendisinin söylediği şekilde Hicri 1400'ün başlamasıyla birlikte Fırat'ın suyu kesilmiş, İran-Irak Savaşı yaşanmış, Kabe'de kanlı baskın olmuş, Ramazan ayında 15 gün arayla ay ve güneş tutulmaları olmuş, Afganistan işgal edilmiş, Irak işgal edilmiş, Bağdat alevlerle kuşatılmış, Halley kuyruklu yıldızı çıkmış, Irak'ın Kuveyt'i işgali sırasında petrol kuyularının ateşe verilmesiyle doğuda bir ateş görülmüş, 11 Eylül'de Amerika'daki ikiz kulelerin saldırıya uğramasıyla tozlu dumanlı karanlık bir fitne zuhur etmiş, Şam ve Mısır melikleri öldürülmüş, Azerbaycan işgal edilmiş, iki kuyruklu diğer yıldızların ters yönünde hareket eden Lulin kuyruklu yıldızı görülmüş ve daha bu şekilde yüzlerce alamet tahakkuk etmiştir inşallah.
Tüm bu yaşananlar ahir zamanda olduğumuzun bu yüzyılda Hz. İsa Aleyhisselam'ın yeniden dünyaya geleceğinin ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çağında yaşadığımızın delilleridir. Diğer taraftan Bağdat'ın güneyinde yer alan Kufe şehrinde meydana gelen olaylarda Kufe Mescidi'nin kubbesinin ve duvarlarının tıpatıp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği şekilde zarar görmesi, Suriye'de, Mısır'da ve Müslüman aleminde yaşanan çatışma ve savaşlar, yaşanan bunca zulüm, dünyanın dört bir köşesinde zavallı kadınlar ve masum çocukların dahi katledileceği fitnelerin yaşanması, ekonomik kriz, Müslümanlara baskının artması, mescit ve camilerin yıkılması gibi olaylar da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği Hz. Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerindendir. Kutsal kitaplarda ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bu değerli zatın zuhuruna işaret eden tüm doğa olayları, sosyal ve siyasi gelişmeler adeta bir tesbihte dizili tanelerin ardı ardına gelmesi gibi tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği gibi birbirini takiben gerçekleşmeye devam etmektedir. Gerçekleşen yüzlerce alamete rağmen aynı alametler bir kere daha olsun diye beklemek akla ve mantığa elbette ki uygun değildir. Samimi bir Müslüman için bu alametlerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği şekilde gerçekleştiğini bir kere görmek kesinlikle ahir zamanda yaşadığına ve Hz. Mehdi aleyhisselamın inşallah zuhur etmiş olduğuna inanması için yeterlidir. Bazı çevreler tarafından örtbas edilmeye çalışılsa da şüphesiz bu çok heyecan verici, hayranlık uyandırıcı ve güzel günlerin çok yakın olduğunu gösteren gelişmelerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerinin gerçekleştiğini görmek, Allah'ın tüm peygamberlerinin suhuflarında bildirdiği mübarek bir kul olan Hz. Mehdi aleyhisselam döneminde olmak, Allah'ın izniyle Hz. İsa aleyhisselamın inişine ve İslam ahlakının tüm dünyaya hakim oluşuna şahitlik edecek olmak, Allah'ın bu devrin Müslümanlarına ve tüm insanlara lütfettiği çok büyük, çok değerli, çok kıymetli bir nimettir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru, sevgi, barış, huzur dolu bir dünyada yaşayabilmemiz, rahat etmemiz, sevinç duymamız, mutlu olmamız ve tüm bunları bize lütfeden Allah'a yönelip şükretmemiz için bir vesiledir. Bu nedenle bu büyük nimeti görmezden gelmek, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde detaylı olarak tarif ettiği olayların daha çok ileriki zamanlarda tekrar zuhur edeceğini iddia etmek, bu kişilerin vicdanlarını örten ülfet perdesini göstermesi bakımından önemlidir.
Söz konusu bu kişiler televizyonlardan, radyolardan, gazetelerden hemen her fırsatta kendilerince Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelmeyeceğini ispatlamaya çalışıyorlar. Oysa tüm alametler tek tek zuhur ettiği ve etmeye de devam ettiği halde bu alametleri günlük sıradan olaylar gözüyle değerlendirmek İslam alemine çok büyük zararlar verir. Çünkü Hz. Mehdi Aleyhisselam farklı inançlardaki insanları sevgiyle, kardeşlikle tek damla dahi kan akıtmadan İttihat'ı İslam'ın çatısı altında birleştirecek tek kişidir. Hz. Mehdi Aleyhisselam Allah'ın izniyle Kur'an ahlakını temel alan, dolayısıyla her düşünceden, her inançtan, her milletten insana karşı şefkatle ve anlayışla yaklaşan, herkesin hakkını koruyan, herkesi rahat ettiren bir huzur ve barış birliği oluşturacaktır. Herkesin sevgiyle bir araya gelmesiyle, şefkatle, güzel sözle, akılcı ve hikmetli anlatımlarla dostluğun yaygınlaşmasını gerçekleştirecektir inşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle İttihat-ı İslam çatısı altında tüm çatışmalara, terör eylemlerine, anarşiye tam anlamıyla son verilecek ve bu birliğin kurulmasıyla tüm fitneler son bulacaktır inşallah. Bu birliğin kurulmasıyla Museviler, Hristiyanlar ya da farklı inançlara sahip kişiler de güvenlik içinde ibadet edebilecekleri, diledikleri gibi ticaretlerini yapabilecekleri, istedikleri yerde istedikleri gibi yerleşebilecekleri, kendilerini tam anlamıyla güvende hissedebilecekleri bir ortama kavuşacaklar inşallah. Hz. Mehdi Aleyhisselam ve Hz. İsa Aleyhisselam devrinde tüm dünyada bolluk, bereket ve güzellikler olacak, açlıktan ölen, soğuktan donan tek bir insan dahi kalmayacaktır inşallah. Mehdiyet devrinde tüm dünyada sanat, estetik ve kalite hakim olacaktır inşallah. Geçtiğimiz yüzyılın müceddidi sevgili Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri kalbinden, dilinden çıkan hakikatleri kaleme aldığı Risale-i Nur'ların pek çok yerinde Kur'an'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdikleri doğrultusunda ahir zamandan Hz. Mehdi aleyhisselam'dan ve Hz. İsa aleyhisselam'ın gelişinden söz etmiştir. Hatta Şualar isimli eserinde Üstadımız şöyle demiştir. Hatta Hz. İsa aleyhisselam gelir, Hz. Mehdi aleyhisselama namazda iktida eder, uyar, tabi olur diye rivayeti bu ittifaka yani birleşmeye ve bu hakikati Kur'aniyenin metbuyetine ve hakimiyetine yani Kur'an hakikatlerine uyulmasına ve tabi olunmasına işaret eder.
Üstadımız Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisleri doğrultusunda Hz. İsa aleyhisselamın Hz. Mehdi aleyhisselam ile birlikte namaz kılacağını belirtmiştir inşallah. Değerli kardeşlerim, işte dünya böyle güzel, böyle müthiş bir döneme hazırlanıyor. Yapılması gereken ahir zaman mucizelerine karşı oluşan ülfeti kırmaktır inşallah. Ülfeti kırabilmenin en önemli yollarından biri insanların alıştığı düşünme şeklini bir kenara bırakması ve ard arda gelen olayları açık bir şuurla değerlendirebilmeleridir. İnsanlar ancak böyle açık bir şuurla yaklaşıldığında olayları hikmetleriyle kavrayabilecek bir akla sahip olurlar. Bu hikmetleri takdir edebilmek ise ülfeti ortadan kaldıracak kişiye hayatın güzelliklerini, olağanüstü detaylarını, mucizevi yönlerini görüp zevk alabilecek bir derinlik kazandıracaktır. Derin düşünen bir insan mucizeleri gizleyenlerin veya sıradan olaylarmış gibi değerlendirenlerin düşüncelerini de fark edebilir. Olumsuz telkinlere karşı açık dikkat ve şuurla karşı koyabilir ve çok kutlu, müjdeli bir dönemde yaşadığını fark edebilir. Derin imanla bakan her insan Allah'ın Kur'an'da Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı da işare olarak anlattığını hemen anlar inşallah. Ferasetle ve basiretle bakan herkes Mehdiyet'in Kur'an'ın genelinde yer alan bir konu olduğunu açıkça görebilir. Allah Kur'an'da İslam ahlakının yeryüzüne hakim olacağını müjdelemiştir. İslam ahlakının tüm dünyaya hakim olmasının Hz. Mehdi vesilesiyle bu yüzyılda olacağı hadislerle açıklanmıştır. Samimi olarak Kur'an'ı okuyan herkes Hz. İsa Aleyhisselam'ın öldürülmediğini, Allah'ın Hz. İsa Aleyhisselam'ı canlı bir biçimde kendi katına yükselttiğini ve kıyamete yakın bir dönemde yeniden yeryüzüne göndereceğinin ayetlerde haber verildiğini görebilir. Allah Hz. İsa Aleyhisselam'ın yeniden dünyaya geldiğinde tüm kitap ehlinin Hz. İsa Aleyhisselam vesilesiyle Müslüman olacağını Kur'an'da net olarak bildirmiştir. Tüm dünyaya İslam ahlakının hakim olduğu bu dönemde hadislerde haber verildiği gibi Hz. İsa Aleyhisselam, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın veziri olacaktır. Dolayısıyla Hz. İsa Aleyhisselam'ın gelişini müjdeleyen ayetler aynı zamanda İslam ahlakının hakimiyetini ve Mehdiyeti de müjdelemektedir. Ahir zamanda da Deccaliyet ve Mehdiyet arasında büyük bir mücadele yaşanmaktadır. Dolayısıyla bu mücadeleyi anlatan her ayette de Mehdiyet'e işaretler vardır. Süleyman kıssasında, Yusuf kıssasında, Zülkarneyn kıssasında, Kehf kıssasında, Kehf suresinde dünya hakimiyetiyle ilgili ayetlerde Mehdiyete işaret edilmiştir. Allah'ın Mehdiyeti kapalı tutması ledün perdelerinin bir perdesidir. Fakat derin imana sahip kişiler bu kapalı perdeleri kalp gözüyle açabilirler. Kur'an'da okuduklarında ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine bakıp bu kalp gözüyle bakan kişi dünyada yaşanan olayları asla sıradanlık ve olağan olaylar olarak görmezler ve değerlendirmezler. Her birini Allah'ın yarattığı özel olaylar olarak görür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde yaşayan sahabelerin bile heyecanla bekledikleri Hz. Mehdi aleyhisselamın içinde bulunduğumuz yüzyılda zuhur edeceğinin Yüce Rabbimizin büyük bir nimeti olduğunu Allah'ın izniyle anlar ve ülfet hastalığına yakalanıp nimetleri fark edemeyecek bir hale asla gelmez. Bazı kimselerin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelerine ülfet gözüyle bakarken bazılarının da görmezden gelerek çok kutlu ve güzel bir dönemde yaşadığımızı fark edememesi de ahir zamanın harikalıklarından biridir aslında. Ve son derece şaşırtıcı bir durumdur. Ancak bundan daha da şaşırtıcı olanı bazı kimselerin Peygamberimizin 150'den fazla mucizesi ortadayken daha başka mucizeler de istemeleridir. Oysa yüzlerce mucizenin gözlerinin önünde ard arda gerçekleşiyor olduğunu göremedikleri ve görmek istemedikleri gibi Allah'ın göstereceği diğer mucizeleri de göremeyecek ve anlayamayacaklardır. Ahir zaman alametlerinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhurunu müjdelediğini hiçbir bilgiye dayanmadan inkar eden insanlar kendilerine hangi bilgi, hangi delil, hangi mucize getirilirse getirilsin yine anlamayacaklardır. Ancak elbette ki biz Allah'ın emri gereği tüm dünyaya bu güzel mucizeleri Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı ve Hz. İsa Aleyhisselam'ı anlatmaya devam edeceğiz inşallah.
Hz. Mehdi aleyhisselam Allah'ın izniyle İslam'ı Kur'an ahlakının özüne ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine döndürecek, dini bidatlardan, hurafelerden temizleyecek, dinsiz felsefeleri fikren yerle bir edecek, İslam alemini birleştirecek, Kur'an ahlakını yaşatacaktır inşallah ve tüm yeryüzüne yayacaktır inşallah. Hz. Mehdi aleyhisselam ile birlikte yeryüzünde savaşlar, çatışmalar, zulüm ve açlık son bulacaktır inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat Hz. Mehdi aleyhisselamdan bahsettiği çok sayıda hadisi vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde bu konunun Müslümanlar için bir müjde olduğunu bildirmiştir. Hz. Mehdi aleyhisselam Allah'ın izniyle İslam'ı Kur'an ahlakının özüne ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine döndürecek, dini bidatlardan, hurafelerden temizleyecek, dinsiz felsefeleri fikren yerle bir edecek, İslam alemini birleştirecek, Kur'an ahlakını yayacaktır. Hz. Mehdi aleyhisselam ile birlikte yeryüzünde savaşlar, çatışmalar, zulüm ve açlık son bulacaktır inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat Hz. Mehdi aleyhisselamdan bahsettiği çok sayıda hadisi vardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde bu konunun Müslümanlar için bir müjde olduğunu bildirmiştir. Hz. Mehdi ile müjdelenin, o Kureyş'ten ve Ehli Beytim'den bir kişidir. Bir başka hadisinde ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söylüyor. Hz. Mehdi zuhur eder. Herkes sadece ondan konuşur. Onun sevgisini içer ve ondan başka bir şeyden bahsetmezler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği gibi durmaksızın Hz. Mehdi aleyhisselam'ı anlatmaya devam edeceğiz ve elimizden gelenin en fazlasıyla bu güzel döneme hazırlık yapacağız inşallah. Kardeşlerim, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'ın rızası, sevgisi, rahmeti ve bereketi sizlerle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.